Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber N B A Live oynuyoruz. Güzel bir oyun. İşte ben de kasmış, kasıyorum zaten. Bayağı iyi bir oyun. Seviyorum bu oyunu. Sizinle de oynamak istedim. Sezonda bir maç yapar bırakırız. O kadar. Hatta gelmişken bir de Golden State'de yapabiliriz. Zaman yeterse, fakat bilemem. İlk olarak Chicago Bulls'la başlayalım o zaman. Yüklensin. Isınıyor. Aha, başlıyoruz. Hayatımda hiç rebound alamadım. Hiç hava atışını alamadım, bu ne ya? Ben kötü oynamıyorum, onlar iyi oynuyor. Bak onlar iyi oynuyor arkadaşlar. Ne yaptınız oğlum? Çok zor o. Güzel. dört iki oldu. Şimdi Ball. LaVine. DeRozan. Ball. Williams atamaz. Atamadı. Looney. Washington. Harden. Uf, dört dört. Yani çok iyi oynuyorum. <laughs> Ne diyebilirim ki? Okuldan dolayı yine bir okul sezonu boyunca değil yoktum. Fakat efsane geri döndü. Yeni oyunlarla. Washington. Ball. Ball. Anam anam anam. sekiz altı. Adamlar niye bu kadar iyi oynuyor ya? Sinirim bozuldu. Üçlük atayım bunları. Lan. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçlük atamaz herhalde. Helal lan adam. Looney. Washington. Hoppa geri dön. Looney at şunu. Bilerek böyle şeyler yapıyorum.
Üçlük atacağım. Kararımı verdim. Hadi. Yes. Adam zaten kakao gibi simsiyah ama oyunda neredeyse badem badem sütü. Ne diyeyim? Ay Thompson ve Thompson. Bir maçta Boston Celtics varsa o hep kazanır. Boston Celtics kazanır. Her zaman doğru çıkan bir söz. Hadi lan. Üf. Helal. Evet. Bol. Bol şimdi atamaz. Evet arkadaşlar, ilk çeyrek bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yorumları da hangi oyun oynamamı istediğinizi yazabilirsiniz. Paralıysa oynamam ama.
Paralı tabii ki de.
Evet, arkadan bir oyuncu karıştı. Hadi girmedi. Zaten defansta. Aa, gözüme güneş giriyor. Ve on on dört oldu. Tam bir Avrupa basketbolu. Girer. Olmadı. <sighs> Umudumuzu kaybetmeyelim. DeRozan. Tam bol. Aha. Aha. Haydi Harden. James Harden. Ball. LaVine. Ball. Vucevic. DeRozan. DeRozan. on iki on altı. Girer. Neyse. Haydi Richardson. Tut, tut, tut onu. Tut onu. Tut bağlı. Atar. Atamaz. Aha. Aha. Lan. Hah. Richardson. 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 Helal olsun. Bol. Aha. Haydi Harden. Haydi Harden. James Harden. Hataları affetmiyor.
Vucevic. Williams. Olmadı. DeRozan. Olmadı. Yes. Thompson, Richardson. Looney. Washington. Washington olmuyor. Rebound Looney aldı. Looney. on iki yirmi iki. Helal olsun çocuklar. Devam, devam, devam. Richardson. Washington. Washington. Hep smaç, hep smaç. Smaç ya. Smaç saniyede. <laughs> Haydi Harden. James Harden. Haydi bakayım. Ball. Ball. Top. Williams. Williams olmuyor. Vucevic oluyor. Harden. At bakayım. Girerse adam değilim diyecektim. Evet, üçüncü çeyreğe başlıyoruz. Önde giriyoruz. Rebound'u Thompson aldı. Thompson girer girer. Girdi. Helal. Ball. Top. Top ilerliyor. Top. Vucevic. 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 Williams. Top. Williams. Williams. Uf. Harden atar. Atarsın. Rebound'u Vucevic aldı. DeRozan. DeRozan şimdi. Top. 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 Top ilerliyor. Top. Aha. Haydi Washington. Yes. Dışarıda onlardan. Onlardan çıktı. Hadi atarsın. Helal.
Olmaz. Rebound Thompson aldı. Looney. Looney. Takımımızın en güçlüsü. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hayır. Hayır olmaz. Vucevic. Girer. Helal. on sekiz otuz beş. Hemen yasa may may. Aleyküm selam baba. Ve Washington. Helal. Evet arkadaşlar. Of. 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 Lan. O ne biçim hata ya. Rebound'ı DeRozan aldı. Ball. Vucevic. Ball. Top atar mı? Attı. Harden. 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 Girmez. Ha, girmedi. Evet arkadaşlar. Son çeyrek. Nefesler tutuldu. Ball. LaVine. Ball. Ball ilerliyor. Ball. Ball. Defa. Washington rebound aldı. Looney. Helal olsun. yirmi iki kırk bir. Anam. Washington. Harden. Harden. Geç attık. En azından girdi yani. Girmez. Rebound'u Williams aldı. Williams attı. Helal değil. Tut onu. Oo, helal Thompson. Yeah. Üf, şekil.
Aha. Haydi Harden. Haydi Harden. Richardson. Hayır. Neden? Neden bunu bana yaptın? Ve hücum faul. Helal olsun. Beyler haydi haydi haydi. Uf, Thompson. Yüzüncü smaç veya turnikemiz. İkisi de karışık yani. Girer. Girer. Biliyorum ya. Ah. Helal. elliye, elliye rahat varırız biz bu arada. Bol. Bol geliyor. Bol. Bol. Hoppa. Harden. Washington. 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 Yok lan. Thompson. Thompson. Helal olsun. yirmi altı elli bir. Fark attık adamlara. Söylediğim gibi daha, söylediğim gibi daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Reboundu DeRozan aldı. Bol girmez. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.